Merhaba arkadaşlar, sizi Can Muammer Demirci ile tanıştıracağım. Zaten siz tanıyorsunuzdur. Kendisi Iron Man lakaplı. Kendisi boğazı karşıya yüzerek geçmiş. Aynı zamanda bir triatlon, ben söyleyemiyorum, adam yapmış. Triatlon sporcusu. Ee, babasıyla babasını tıraş ediyordum. Ee, İrfan abi, İrfan Demirci abi. Ee, onun sayesinde tanışmış olduk bugün. Bir aydır falan tanışmayı bekliyorduk kendisiyle. Kendimi de göstereyim biraz. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Arkadaşlar Can'la birlikte uzun bir vlog yapacağız. Şimdi ufaktan böyle bir video çekeyim dedim. Bunun ön hazırlığı buluştuğumuz için. Can'ı tıraş ettim bu arada. Saçlarını kestim. Yani gerçekten artist gibi oldun. Zaten artist gibiydin. Daha bir şekil oldun yani. Can biraz sola döner, sağa doğru. Evet arkadaşlar. Bu arada tıraşın reklamını da yapayım da hani müşteri <laughs> falan gelir de. <laughs> Değil mi Can? Evet. Tıraş reklamı yapıyorum. Evet. Arkadaşlar uzun bir e, röportaj yapacağız. Sohbet edeceğiz Can'la birlikte. Can'ı e, M B D Prodüksiyon e, stüdyolarına davet edeceğiz. Orada bir e, uzun bir e, röportaj, hatta bir belgesel bile yapmayı düşünüyoruz. Çünkü Can'da Can'ı örnek alıp feyz alan birçok genç var. Aa tamam, çekiyormuş hala. Çekmiyor <laughs> zannediyorum. Kapandı zannettim. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı <laughs> abone olun.